Netanyahu gözünü kararttı, Suriye'yi işgal planı devrede. İngiltere, Kanada ve Avustralya'nın ardından Portekiz evet dedi. İsrail bir ülkeyi daha ateş yağmuruna tuttu. Yahudileri Türkiye'nin yeni hamlesi terletti.
Dünya basınından manşetler, Türkiye'de öne çıkan gelişmeler, gözden kaçan detaylar ve perde arkası bilgiler, gündemi yakından takip etmek, bilgiye hızlı ulaşmak için doğru yerdesiniz. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Suriye ile bir güvenlik anlaşması üzerine görüştüklerini belirterek Golan Tepelerinden vazgeçmeye niyetinin olmadığını belirtti. Netanyahu, İsrail Başbakanlık Ofisi tarafından paylaşılan video mesajında Suriye ile güvenlik anlaşması görüşmelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. İşgal altındaki Suriye topraklara Golan Tepelerinden çekilme niyetinin olmadığını vurgulayan Netanyahu, Suriye ile Güneybatı Suriye'yi askerden arındırmayı öngören bir güvenlik anlaşması üzerinde görüşüyoruz dedi. Netanyahu, Arap Dağı'ndaki Dürzi müttefiklerinin güvenliklerinden endişeli olduklarını iddia ederek bu konuyu ele aldıklarını belirtti. İsrail basını, Başbakan Netanyahu'nun bakanlar ve güvenlik şefleriyle Suriye ile yürütülen müzakereleri ele alacağını aktarmıştı. Netanyahu, bugün yaptığı açıklamada 61 yıllık Baas rejiminin devrilmesinden sonra çok sayıda saldırı düzenledikleri ve güneyindeki tampon bölgeyi işgal ettikleri Suriye ile güvenlik anlaşması için yapılan görüşmelerde ilerleme olduğunu söylemişti. İsrail yönetiminin birkaç hafta önce Suriye'ye yeni bir güvenlik anlaşması önerisi sunduğu ileri sürülmüştü.
İngiltere, Kanada ve Avustralya'nın ardından Portekiz'de Filistin'i resmen devlet olarak tanıdıklarını açıkladı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 6 devletin daha Filistin'i tanıması bekleniyor. İşte detaylar. İsrail'in Gazze'ye yönelik havadan ve karadan şiddetli saldırıları sürerken, bu eylemleri kınayan ve Filistin'i devlet olarak tanıma iradesi gösteren ülkelerin sayısı giderek artıyor. Yarın New York'ta BM 80. Genel Kurulu için bir araya gelecek liderler, Filistin sorununun barışçıl çözümü ve iki devletli çözümün uygulanması konulu uluslararası konferansa katılacak. Konferansta çok sayıda ülkenin Filistin'i devlet olarak tanıma kararını duyurması beklenirken, İngiltere, Kanada ve Avustralya'nın ardından Portekiz'de Filistin'i devlet olarak tanıdığını açıklayarak tarihi bir adım attı. İngiltere Başbakanı Keir Rodney Starmer, barış umudu ve iki devletli çözüm için Filistin'i devlet olarak tanıdık açıklamasında bulundu. İsrail hükümeti, esir aileleri ve Siyonistler kararı sert şekilde eleştirdi. Netanyahu daha önce bu adımın terörü ödüllendirdiğini söylemişti. İngiltere'de Muhafazakar Parti lideri Kemi Badenoch da Telegraph'ta yazdığı makalede esirler serbest bırakılmadan böyle bir kararın alınmasının terörizmi ödüllendirmek anlamına geleceğini öne sürmüştü. ABD Başkanı Donald Trump bu hafta İngiltere'ye yaptığı devlet ziyareti sırasında tanıma kararına karşı olduğunu belirtti. Filistin Yönetimi Başkanı Mahmut Abbas ise bu ay başında Starmer'la yaptığı görüşmede İngiltere'nin tanıma kararını memnuniyetle karşılamıştı.
Portekiz Dışişleri Bakanı Paulo Rangel, Filistin devletini resmen tanıdıklarını duyurdu. Filistin son 24 saat içinde 4 ülke tarafından resmen tanındı. Filistin'i son 24 saat içinde resmen tanıyan ülke sayısı 4'e yükseldi. İngiltere, Avustralya ve Kanada'nın ardından Portekiz de Filistin devletini resmen tanıdı. Portekiz Dışişleri Bakanı Paulo Rangel, ülkesinin Filistin devletini resmen tanıdığını duyurarak kalıcı barış için tek çözüm olan iki devletli çözümü desteklediklerini ifade etti. Kanada Başbakanı Mark Carney, yaptığı yazılı açıklamada 1947'den bu yana bütün Kanada hükümetlerinin Filistin'de iki devletli çözümü desteklediğini belirterek, burada çözüme dair umutlarının zamanla tükendiğini kaydetti. Hamas'a tüm rehineleri acilen serbest bırakma çağrısı yapan Carney, şu anki İsrail hükümeti bir Filistin devletinin kurulmasını engellemek için düzenli olarak çalışıyor ifadesini kullandı. İsrail'in Batı Şeria'daki yerleşim planının uluslararası hukuka aykırı olduğunu vurgulayan Carney, İsrail'in Gazze'de yine uluslararası hukuku ihlal ederek on binlerce sivili öldürdüğünü, 1 milyondan fazla sivili yerinden ettiğini ve insanları açlığa sürüklediğine dikkat çekti. Bu bağlamda Kanada, Filistin devletini tanıyor ve hem Filistin devleti hem de İsrail devleti için barışçıl bir gelecek vaadinin kurulmasına yönelik ortaklık teklif ediyor ifadesini kullandı. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese, ABD merkezli X şirketinin sosyal medya platformundan açıklama yaptı. Avustralya'nın bugünden itibaren bağımsız ve suveren Filistin devletini tanıdığını bildiren Albanese, Avustralya böylece Filistin halkının hakkı olan ve uzun zamandır hedeflediği amaçlarını tanıyor ifadesini kullandı.
İsrail, Lübnan'ın Bint Cübeyl kentinde seyir halindeki bir motorsiklete hava saldırısı düzenledi. Saldırıda ölü veya yaralının olup olmadığına ilişkin bilgi verilmedi. İsrail ordusunun Lübnan'ın güneyindeki Bint Cübeyl kentinde seyir halindeki bir motorsiklete hava saldırısı düzenlediği bildirildi. İsrail, Kasım 2024'te Lübnan'la varılan ateşkes anlaşmasını ihlal etmeyi sürdürüyor. Lübnan resmi ajansı NNA'ya göre İsrail, insansız hava aracı İHA ile Bint Cübeyl kentinde seyir halindeki bir motorsikleti hedef aldı. Saldırıda ölü veya yaralının olup olmadığına ilişkin bilgi verilmedi. İsrail ordusunun dün akşam Lübnan'ın güneyindeki Nebatiye kentindeki El Hardeli yolu üzerinde bir araca düzenlediği hava saldırısında bir kişi yaşamını yitirmişti. İsrail ile Lübnan arasında 27 Kasım 2024'te yapılan ateşkes anlaşmasına rağmen İsrail sıklıkla anlaşmayı ihlal ediyor.
Lübnan'la İsrail arasındaki ateşkes anlaşması kapsamında oluşturulan Ateşkesi Denetleme Komitesi'nde Birleşmiş Milletler, BM Lübnan Geçici Barış Gücü, UNIFIL, Lübnan ve İsrail'in yanı sıra Fransa ile ABD yer alıyor. Lübnan'a yönelik kara saldırıları sırasında sınır hattındaki beldelere giren İsrail ordusu, ateşkes anlaşmasındaki geri çekilme maddesine rağmen 5 noktada işgalini sürdürüyor. Trump'ın F-35 anlaşmasını sonuçlandırma beklentisi Washington'daki Siyonist lobilerini panikletti. ABD'li Rubin, Erdoğan bu anlaşmayı siyasi zafer olarak göreceği ve Türkiye'nin İsrail'i F-35'lerle vuracağı korkusunu dile getirdi. Türk düşmanı CIA aparatı Michael Rubin, Başkan Erdoğan'ın ABD'li mevkidaşı Donald Trump'la yapacağı işbirliği görüşmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Eski ABD Başkanı George Bush'un danışmanlığını yapan CIA artığı Michael Rubin, Trump'ın Erdoğan'la görüşecek olmasının Amerikan dış politikasındaki saflığın ve kötü niyetli diktatörlere kanmanın sembolü haline geleceğini ileri sürdü. Hellas Journal'daki Trump'ın Erdoğan ile olan aşk ilişkisi mirasını belirleyecek başlıklı yazısında Rubin, Türk kamuoyunu yakından ilgilendiren F-35 konusuna özel yer ayırdı. Trump'ın 19 Eylül 2025'te Başkan Erdoğan ile bir araya geleceğini duyururken, yakında bir F-35 anlaşmasını da sonuçlandırmayı beklediğini söylemesi, Rubin'in hazımsızlığının merkezine oturdu. Trump'ın bu görüşmeyle barış elçisi olarak anılmak istediğini fakat tarihin onu farklı bir şekilde yazacağını savunan Rubin, Trump bir tarih öğrencisi değildir ve gençlik yıllarında siyasete pek ilgi göstermemiştir, dedi. Rubin, bu durumu 1983'teki Donald Rumsfeld-Saddam Hüseyin görüşmesine benzetti. O dönemde Washington'da Saddam'ın ılımlı lider olduğuna bir yanılsama olduğunu ifade eden Rubin, Irak'ın Washington Büyükelçisi Nizar Hamdun, tıpkı şimdiki Azerbaycan ve Türkiye Büyükelçilerinin yaptığı gibi Yahudi Amerikan liderleri elçilik partileri ve barış konuşmalarıyla cezbetmeye çalışarak bu aldatmacayı daha da ilerletti, ifadelerini kullandı. Türk ve İslam düşmanı Rubin, dönemin Amerikan yetkililerinin Irak'ın kimyevi silah kullanımını ciddiye almadığını ve nükleer emellerine göz yumduğunu iddia etti. Eski ABD Başkanı Rumsfeld'in Bağdat ziyaretinden 6 yıl sonra Saddam, ordusuna bir gecede Kuveyt'i işgal etme emri verdiğini söyledi. Rubin, Trump'ın da aynı tuzağa düştüğünü iddia ederek, Reagan ve Rumsfeld'in anlayamadığı şey, Dışişleri Bakanlığı'nın hülyalara kapılabileceği ve ABD silah üreticileri ve savaş uçakları için lobicilerin yalan söyleyebileceğidir ancak bunların hiçbiri gerçeği değiştirmiyordu. Kötü niyetli ideolojileri benimseyen diktatörler, bir el sıkışma veya fotoğraf çekimi uğruna onlardan kolayca vazgeçmezler veya gündemlerini terk etmezler satırlarına yer verdi.
Türk ve İslam düşmanı Rubin, dönemin Amerikan yetkililerinin Irak'ın kimyevi silah kullanımını ciddiye almadığını ve nükleer emellerine göz yumduğunu iddia etti. Eski ABD Başkanı Rumsfeld'in Bağdat ziyaretinden 6 yıl sonra Saddam, ordusuna bir gecede Kuveyt'i işgal etme emri verdiğini söyledi. Rubin, Trump'ın da aynı tuzağa düştüğünü iddia ederek, Reagan ve Rumsfeld'in anlayamadığı şey Dışişleri Bakanlığı'nın hülyalara kapılabileceği ve ABD silah üreticileri ve savaş uçakları için lobicilerin yalan söyleyebileceğiydi ancak bunların hiçbiri gerçeği değiştirmiyordu. Kötü niyetli ideolojileri benimseyen diktatörler, bir el sıkışma veya fotoğraf çekimi uğruna bunlardan kolayca vazgeçmezler veya gündemlerini terk etmezler satırlarına yer verdi. Barack Obama dahil birçok ABD başkanının egosundan ve naifliğinden faydalandığını öne süren Rubin, Türk liderin bir Hristiyana veya kendi dar Müslüman kardeşler İslam yorumunu takip etmeyen kimseye sözünü tutması gerektiğine inanmaz diyerek hadsizliğini bir kez daha ortaya koydu. TÜRKİYE'NİN ABD'den satın alacağı F-35 savaş uçaklarını hangi amaçla kullanacağı ile ilgili korkularını dile getiren azılı Siyonist Rubin'e göre, Erdoğan'ın Kıbrıs, Suriye ve Irak'a karşı bölgesel fetih geçmişi, Yunanistan, Ermenistan ve İsrail'e karşı tehditleri ve Yahudilere, Hristiyanlara ve Hindulara karşı terörizmi desteklemesi göz önüne alındığında, Trump'ın ona satmayı vaat ettiği gelişmiş silahları ABD müttefiklerine ve hatta Amerikanların kendisine karşı kullanacağı kesindir. F-35 satışımı sonuçları konusunda ABD yönetimine sert uyarılarda bulunan Rubin, şüpheniz olmasın Türkiye F-35'lerini İsrail veya Yunanistan'a karşı kullanacaktır. Tıpkı Saddam'ın Kuveyt'e yaptığı gibi ABD'nin bölgeye geri dönmesine neden olacak bir savaş başlatacaktır, dedi.